Evet arkadaşlar, şu anda çıkım yapacağız. Bakalım civcivlerimiz çıkmış. Onları alacağız. Hadi hep birlikte civcivlerimiz neler çıkmış, hangi civcivler çıkmış hep birlikte görelim. Asil de bana yardım edecek değil mi Asil?
Evet.
Asil aç kapağı. Aç. Aç. Evet. Aç burayı da. Aferin. Şimdi geç şöyle masanın oraya geç Asil. Heh. Oo. Gördün mü, bir sürü civcivimiz oldu. Dur. Tamam, kapatalım burayı. Asil aç bakayım, aç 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 aç. Kapağını aç. Wow, bekle şimdi. Gördün mü civcivleri?
Bu çok güzeldi. Sonra da kapayı kapatacağım. Ha, kapattım. Ha, siz.
Mavici civcivler. Onları bunun içine katalım hadi.
Ayağı.
Mavicileri buraya koyalım.
Bu da var.
Evet, koy dayıcım mavicileri. Bunlar bunlar ma mavi yumurtluyor.
Yağ da koyalım. Ayağı
Maşallah.
Basıyor, basıyor.
Maşallah, maşallah. Oo.
Ne yapayım dayı?
Koy koy dayıcım oraya koy, aferin. Koy dayıcım. Heh.
Tamam.
Tamam. Şimdi yumurtalar kalsın. Asil. Bak burada çıkamamış. Bunu çıkaralım.
Dayı bu da çıkarmamış.
Dur. Asil gördün mü bak?
Dayı bunu nasıl çıkıyor?
Bak, bak.
Dayı bu çıkmıyor tabii.
Bak. Asil bak. Aha civciv çıktı lan.
Evet lan.
<laughs>
Nasıl çıktı?
Gördün mü?
Nasıl çıktı lan bu?
Kameraya sor bakayım nasıl çıktı lan bu de.
Lan nasıl çıktı bu bilmiyorum. Dayı bunun uyanmasını da.
Dur. Tamam dur şimdi. Şimdi bekle.
Dayı bu.
Sen bekle beni burada. Elleme şimdi, tamam mı?
Tamam. Evet. Yamaçı yerde ikinizden yaptım lan. Bir de civcivi oluyor.
Tamam, şurada çıkmış yumurtaları buraya atacağız. Ama ya, yanlışlıkla da tam tüm yumurtayı atma ha. He, kabuklarını atacağız. Aferin. Aferin.
Evet.
He.
Burada açar.
Lan dur bakayım. He, aferin, tamam. Sen çok zekisin ya. Arkadaşlarına anlat yarın, tamam mı? Öğretmenine de anlat.
Ha.
Biz de civciv çıkardık makineden de.
E dayı bunu nasıl yapacağım?
Şimdi bunun üstünü kapatacağız. Bunlar bekleyecek. Bunlar yine çıkacak, tamam mı dayı?
Dayı ben açayım kapıyı.
Hadi aç bakayım kapıyı. Heh, aç dayı. Bekle.
Oy civciv nasıl kokuyor ana?
Lan burada da mavici var lan.
Evet lan.
Bunu da koyuyor.
Aç lan kapağını. Oğlum oğlum kapağını aç. Dur. Aha, kapat kapat kapat, civcivler üşümesin. Aç lan şunu kapağını, aç aç. Gel gel, tamam orada kalsın. Aç bunun kapağını. Wow.
Wow.
Koy bakayım, koy yan tarafa koy.
Bir sevdiğimiz oldu lan dayı.
Eee bir sürü civcivimiz oldu lan.
Nasıl yapacağız bu civcivleri?
Lan bir sürü oldu lan.
Evet lan. Çok çok güzel civciv.
Wow. Bunlar büyüyünce mavi yumurtlayacak.
Evet, ben yok.
Sen büyüyünce civciv çıkartacaksın mı böyle?
Evet.
Civcivleri seviyor musun?
Evet, çok seviyorum.
O zaman şu kabukları da hemen atalım. Sen niye eldiven giymedin?
Çünkü emzirmem yok.
Eldiven yok mu senin?
Evet.
Tamam. Şimdi bunlar der ha hemen. Asiller eldiven niye giymemişler bunlar? Bunlar hemen der.
Ben şurada var.
Şu, şunlara bir söyle de kanala abone olsunlar ya. Aa burada lan, burada.
Kabayımı oy, kabayımı oyun oynatmayı
Abone olun. Beğenin de.
beğenin.
Burada da hep biz civciv çıkarıyoruz da beğenin bizi de.
Beğendim işte ya. İşte de beğendim.
Oo, bir sürü, bir sürü mavi çıkmış. Şimdi gel şimdi.
Oy! Attım.
Heh, açtın mı?
Attım.
Bekle şimdi, bekle.
Dayı bana verecek.
Tamam, sen al buradan. Gel. Otur, çömel. Çömel dayı. Koy içine dayı. He, koy içine dayı.
Ne?
Yavaş koy, tamam mı? Öyle bak. Şimdi bunlara şekerli şerbetli su yapacağız.
Dayı bu, bu, ya?
Kat kat dayı kat. Hepsini kat. Bunlar hepsi mavici.
Dayı bu, dayı,
Dur bakayım sayayım ben de. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on üç, on dört, on <laughs> beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi,
dayı civciv. On beş, on yedi, on sekiz, yirmi beş, yirmi bir,
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, evet,
yirmi üç, on iki, on yedi, yirmi yedi,
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı,
yedi, sekiz, otuz, otuz yedi,
aferin, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk iki, kırk üç, kırk dört,
kırk, kırk iki, kırk üç, kırk dört.
al onu, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz.
Adayım ben.
Ah, kırk sekiz tane civciv çıkmış mavici. Kaç tane çıkmış söyle kameraya.
İlk, ilk tane, ilk tane bir sürü çift çıkmış.
kırk sekiz tane de.
Dayı bunu kapatacağım.
Tamam, kapat dayı. Tamam, bu bitti.
Evet, pasta.
Şimdi bekle.
Bekle.
Astrolopları çıkaracağız, astrolopları. Astrolop çıkaracağız hadi.
Bu mu?
E aç dayım orayı.
Allah.
Yavaş. Evet, açtık mı? Wow. Küçük yerinde kalsın. Burada ne varmış? Astrolop varmış.
Evet, bunu kapatacağım. Oy.
Oy, tozlu lan.
Evet, ben
Çık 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 çık.
çok sıkı olmuş.
Aa, burada Hint varmış lan.
Ben ben
Dövüşçü dövüşçü civcivlerimiz çıkmış.
ben ben kaçayım mı?
Bu ölmüş içinde bak, çıkamamış, görüyor musun?
Ne?
Çıkamamış.
Bu çıkmış.
Evet.
Ama kay gibi kay gibi olmuş.
Evet.
Bayağı ay bu çok çıkmış.
Evet, al dayım bunu da.
Bunu da ayak. Allah.
Al. Çıkar dayım, çıkar, aferin. Hunter ha bunlar, dövüşçü bunlar.
Dövüştü bu diyor.
Savaş, savaşçı civcivlerimiz çıktı.
Evet, savaştı çevirmez çıktı.
Bunlar savaşçı.
Evet, bunlar savaştı biliyor mu?
Oo. Bunlar kalsın biraz daha şey olsun.
Hayır.
Bekle, bekle.
Ben kapını
Bekle, bekle dayım, bekle.
ben dayı
Hemen açma, bekle.
Böyle burada ayak var ya. Bunu koklarsan gidip çarpar. Değil mi dayı?
He.
Dayı ben burada duruyorum. Sayan mı? Aa dayı kapı açık olmuş.
Kalsın kalsın. Açma tam. Wow, gördün mü civcivi?
Aa bu çok doğmamış bu.
Evet, onlar daha doğmamış.
Aa bu nerede? Ne oldu?
Bunlar, bunlar doğacak şimdi.
Ben bu saya ne olmuş?
O öyle doğacak işte. Günü var, bekliyor daha. Bu içinde ölmüş bak. Yo, ölmemiş.
Olmuş mu?
Aha, bu da çıkmış. Ha ha ha. Selamünaleyküm nanik.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? Asil, ne yapıyorsun lan?
Ye ye ye.
Oğlum ben dünyaya geldim ha.
Lan sen çocuğun nerede çocuk var?
Gel lan bir öpeyim lan seni. Gel bir öpeyim lan seni.
Dayı, dayı çok sesi.
<laughs> Gördün mü?
Ya, dayı ben açacağım.
Bekle, açmışız zaten. Burada ne varmış?
Ee,
Oo, bu da mı mavici?
evet.
Lan bu da maviciymiş lan Asil.
Evet savaştı lan.
Bekle.
Buna savaştı lan dayı savaştı.
Bunlar savaşçı dayı.
Dayı savaştı lan.
Bekle dayı.
Dayı ben korkacağım.
Tamam.
Evet. Tamam.
Ben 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 sana.
Tamam kapat. Dur öyle olmaz. Heh. Bir tanesini kapatak ki.
<laughs>
Şimdi şu savaşçılar burada dursun. Gel gel.
Evet tamam.
Maviciler var daha elli tane diyorlar. Oran kırk sekiz miydi elli miydi? kırk sekiz mi?
Ya bilmiyorum ben.
Nasıl bilmiyorsun ya? Saydık ya daha yeni.
Sadece ama kaç sekiz, kaç otuz, kaç otuz dedim.
Gel.
Ya. Sonra da kaç sekiz,
Koy mavicileri koy.
kaç iki, kaç üç. Aa şurada siyah varmış. Vay ben aldım ben aldım.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Ben aldım ben aldım.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Kim kazanırsa o.
Aa, aa, aa. Ha, tamam, bekle bir dakika.
İlk ben kazandım.
Evet, bekle bir dakika. Bekle, bekle, yumurtalarının kabuklarını atak. Bunlar kalsın. Bak lan burada çıkamamış bak.
Evet, evet, tamam.
Vay, selamun aleyküm.
Sana
Ben geldim dünyaya.
sana
<laughs> Ha, dur, büyükleri de atma. Ha bunu da al. Ha bunu da al. Şurada yumurtalarımız vardı, onları da alalım.
sana
Selamun aleyküm, ben geldim dünyaya.
sana sana
Şuraları elleme, tamam yeter.
sana ben şimdi ne yapacağım bak. İşte.
Tamam dur. Şimdi bunlar da tamam mavici. Bak sana bir görev veriyorum.
Evet. Ne diyorsun?
Açıyorsun burayı.
Tamam.
Bunları da içine koyuyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Sen?
Şöyle ne varmış?
Evet.
Lan Wyandot çıkmış lan.
Bakalım.
Wyandot, Wyandot.
Böyle aşağı indim.
Dur. üç, beş,
Böyle aşağı indim ben. Dayı bak bu çıkamamış.
altı, sekiz,
Dayı bak bu çıkamamış.
dokuz, on. Tamam koy. on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi tane Wyandot'umuz var arkadaşlar.
Aa, bu çıktı.
Tamam dur bekle bakayım, bunlar çıkamamış. Bunlar da biraz daha çıkar. Koy koy dur dur. Ne yapıyorsun dayı?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan dayı?
<laughs> Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı.
Dayı seni.
Dayı ben yaptım.
Dayı yok yapma öyle.
Ya sen demiştin. Dayı benim. Dayı.
Burada dört tane kalmış.
Evet.
Bekle. Bekle bir dakika. Ben göremiyorum, bekle.
Ben biliyorum. Tamam.
Bekle, kapatma olur mu?
Bu neymiş lan? Aa gel gel Cüce Cochinler kapat. Çık. Geç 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 karşıya geç. Bekle, elleme, dur, bekle. Bak elleme, elleme bir dakika, elleme bir dakika, bekle beni.
Bir iki yap.
Komutumu bekle. Bekle.
Bir iki basta. Dokuz.
Dur.
Ne ne?
Oo, koşunlar.
Ortamda. Adaya çocuk varmış. Çok güzel. Ay, ne ding ding. Yapma. Ay, elimi ısırdım.
<laughs>
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Ay. Ne yapıyorsun? Bak.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Kaçma lan.
yirmi, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi,
Kaçarsan sana ağzına sıçar. Evet.
yirmi dokuz, otuz, otuz iki, bir dakika, otuz iki, otuz dört, otuz altı.
Ben sana aç, ben kabuk koyayım. Aha.
Koy kabuğuna. Yumurtayı atma ha. Kabuğunu at. Bunlar ufak, karıştırma. Yok çok çok oynamayın.
Kardeş, neredesin kardeş?
Çok oynamayın yumurtayı.
Evet, şöyle koyayım, şöyle koyayım mı dayı?
Yok yok, bir tane daha var, bekle.
Dayı, şöyle koyayım mı? Dayı kapıyı kapatayım ben. Bana çayım gitti lan. Çayım gitti lan. Bana.
Bunlar neymiş lan böyle kocaman? Astrolog.
Dayı bakayım.
Bunlar kalsın.
Evet, buna kalsın. Ben sana kalmasın da. Bir.
Bekle dayı. Bekle bir dakika dayı. Yok yok bekle bekle. Bunları katalım. Akşam kafes yapacağız.
Evet, evet,
Babanla geleceğiz, kafes yapacağız. Bunları koyacağız.
Dayı, ah, ben koyayım mı?
Burada da Hint var.
Şöyle koyalım. Şimdi bir tanesini koy.
Burada da Wyandot var. Tamam. Kapat.
Şimdi kapatalım. Dostum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen böyle öp. Bye bye.
Bye bye.
Evet, şimdi yeni çıkan civcivlerimizi de şerbetli su yapacağız. Pekmezli su. Hadi gelin. Şimdi pekmezli su nasıl yapılıyor? Ne kadar koymanız lazım? Ee, bunları da söyleyelim. Ve daha sonra mavicilere şerbetli su vereceğiz. Diğer hayvanlarımızda da kafeslerini tamamladıktan sonra yeni bir tane daha cumuka geldi. Dört katlı. Onu tamamla-, tamamladıktan sonra Wyandotte'ları, Cüce Cochinleri, Astrolopları oraya alacağım. Hintler de dahil. Ee, bakalım. Bunları da sizlerle paylaşacağız. Sen ne yapıyorsun Asil?
E, yere temizliyorum. Çok pis olmuş.
Teşekkür ederim yardım ettiğin için.
Sahi.
Sabahın beş buçuktan beri ayaktayım. Ee, şerbetli suyumuzu yaptık. Şimdi mutfak çok kalabalık olduğu için malum iftar saati. Ee, o yüzden ben hızlı bir şekilde yaptım. Ee, mutfak kalabalık olduğu için annem vardı, ablam vardı. O yüzden kamerayı açamadım çok pek fazla. Ee, bakalım. Şimdi şerbetli suyumuzu yaptık. Buna civcivlere vereceğiz. Asil gel.
Sen de.
Bulutlarımızı al dayıcım. Aferin. Masaya koy dayıcım. Şimdi seninle beraber. Yok, onu giymemize gerek yok.
Tamam. Burayı çıkardık.
Şimdi yeni yeni çıkan civcivlerde, özellikle yeni çıkan civcivlerde şöyle bir durum söz konusu.
Evet.
Ee, şerbetli su yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmamızın sebebi ilk iki saat sadece su veriyoruz. Şerbetli su veriyoruz.
Evet.
Ee, tüm içindeki bağırsağındaki pislikleri, e, dışkılarını atacak.
Evet, evet atacağız.
E, altına sermiş olduğunuz gazete veya başka şeyler varsa onlar böyle zaten yeşil yeşil sıvı olacak. Göreceksiniz. iki saatten sonra da iki saatten sonra da zaten civcivlerimiz e, evet, <laughs> yem yemeye başlıyor.
Evet, göreceksiniz. Evet. İki saat içinde olacak değil mi?
Şu şekil. Bir saniye.
Aa,
Evet. Şimdi şöyle.
dayı. Açayım ben.
Yo yo oraya değil dayıcım. En aşağıya. En aşağıya basacağım.
Neyi açsam?
En aşağıya aç bana. Heh, oraya aç dayıcım.
Bunu mu?
Aynen. Çık şimdi dayıcım. Aha üstüne döktük lan.
Ben açayım.
Lan üstüne döktük lan.
Bunu sana göstereyim.
Evet, buna da su vereceğiz.
Evet, ben, ben de çekeceğim.
Kuluçka makinalarımızda kuluçkada çıkım yaparken üç gün boyunca kapağını açmayın.
Bu ben de.
Kapağını açmadığınız takdirde güzel çıkım alırsınız. Ama zırt pırt kapağını açıp böyle iki tane civciv alayım, çıkmış üç tane civciv alayım, çıkmış dört tane civciv alayım derseniz çıkımlarınız çok kötü olur. O yüzden cumuka, yani makineden çıkım alırken bırakın hayvanlar üç gün boyunca bir şey olmaz içinde, ölmez, sıkıntı yaşamazsınız. Aa yem yemesin, işte yem yemedi ölür falan fistan gibi e, telaşlara kapılmayın. Yapmanız gereken işlem şu: on sekizinci gün sepete aldınız. üç gün boyunca çıkımı ellemeyin. Çıkımlarınız daha çok verimli olur. Bilginiz olsun. Şimdi geliyorum. Asil orta kapı. Bizim burada iki tane cumukalı, iki tane cumuka dörtlü kafesimiz var. Bunların birinde Brahma var. Diğerinde yine Brahma, Rahibe Fizan, aynı zamanda işte e, Zibrit var, Cüce Cochin var. Onlar da on on beş günlük. Şimdi aşağıda kurulmamış olan bir tane daha cumuka ana kucağımız var. dört katlı. Onu da akşam kuracağız. Kurduktan sonra da e, ne yapacağız? Tabii ki kurduktan sonra da e, çıkmış olan Wyandotte'ları falan oraya koyacağız.